Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Arnavut ciğeri tarifiyle geldim. Yarım saat içinde yapabileceğiniz kolay bir tarif. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte ekranda gösteriyorum. Yeşil biber, soğan, ciğer, maydanoz, sıvı yağ, patates, un, pul biber, sumak. Ciğeri buzluktan çıkardığım için hem doğraması kolay hem de kanlanma olmadığından yıkamama gerek kalmadı. Yıkamak istiyorsanız çok az su ile yıkayıp süzülmesini bekleyebilirsiniz. Unutmayın, fazla su ciğeri sertleştirecektir. Un, pul biber ve tuzu ekledikten sonra karıştırıyoruz. İnce ince doğradığımız soğanların üzerine tuz ve sumak ekleyip ovalıyoruz. İsterseniz acılığı gitmesi için soğanları tuzla ovaladıktan sonra sudan geçirebilirsiniz. Isınan yağda önce patateslerimizi kızartacağız. Isınıp ısınmadığını anlamak için bir tane patatesi atarak bakabilirsiniz. Kızardıktan sonra fazla yağ çekmesi için altına kağıt havlu koyuyoruz. Aynı yağda ciğerlerimizi yaklaşık 4 dakika kızartıyoruz. Burada önemli olan yağın çok iyi ısınması ve yüksek ateşte pişirmemiz. Eğer kısık ateşte kızartmaya çalışırsanız ciğeriniz sulanacaktır. Fırında közlediğim biberlerle ciğerimi süslüyorum. Dilerseniz üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.